Diğer denemelerde görüşmek üzere. Sayın velilerim merhabalar. Bilsem sınavına hazırlık, mülakat öncesi deneme sınavı ile ilgili bilgilendirme yapayım. Şimdi ilk önce tabii sınava girmeniz için sitemize girmeniz gerekiyor. Sitemizin adı nedir? bilsem sınavı nokta net arkadaşlar. Yeniden hemen şuradan bilsem sınavı nokta net. Şimdi burada dikkat ederseniz aldığım testler, almadığım testler var. Buradan teste bakarsanız üyelik isteyecektir. O nedenle ilk önce üye olmanız gerekiyor. Buraya geldik. Öğrenci üyeliği. Burada çocuğun adı soyadı, altta velinin adı soyadı, cinsiyeti, şehri, adres yazmak zorunda değilsiniz. Okulunuz adı. Bu sene kaçıncı sınıfsa onu yazıyorsunuz arkadaşlar. Telefon numarası, velinin e-posta adresi, ayrıca şu matematik biliyor, okuma yazma biliyor, buna karışmayın. Şifre kısmını da kendi belirleyeceğiniz bir şifre. Yukarıya ne yazmışsınız? Aşağıya da aynı şifreyi yazıyorsunuz. Daha sonra burada kodumuz var. Bu kodu da güvenlik kodu kısmına yazıyorsunuz arkadaşlar. Sözleşmeyi okudum, kabul ediyorum. Kayıt ol dedik. Ben daha önceden kayıt olduğum için hiç uğraşmadan evet buraya geçelim. Şimdi burada bilgilerim, mail adresimi yazdım, şifremi de yazdım, girişimi yaptım. Şimdi girişimi yaptığım zaman işte şu anda acemiyiz. Daha sonra rütbelerimiz artacak inşallah. Burada üyelik kodu var. Bu üyelik kodu arkadaşlar aslında size verilmiş bir numara. Bizimle iletişim kurduğunuz zaman, problem yaşadığınız zaman üyelik kodunuzu da yazın lütfen ki daha çabuk, daha rahat bulalım. Hemen çözümleyelim. Burada normal şartlarda sizin krediniz burada sıfır yazacak arkadaşlar. Neden? Çünkü daha kredi almadık. Şimdi iki çeşitte kredi alabiliyoruz. İster kredi kartıyla, ister havaleyle. Bunları nasıl yapacağız? Bakalım. Eğer bir test alacaksak deneme sınavı, şu anda zaten aktif olan iki deneme sınavımız var. Birisini önce yayınlamıştık. Eğer almadıysanız onu da alırsınız. Diğerini de yeni yayınladık zaten. Her testimiz bizim otuz lira ve bir krediye eşit oluyor. O nedenle iki tane deneme alacaksanız iki kredi satın almanız gerekiyor. Beraber yapalım. Test paketleri var menümüzde. Buraya tıkladık. Tabii telefonlarda arkadaşlar menüye girip öyle yapmanız lazım. Menüye de nasıl giriyorsunuz? Sol üst tarafta üç tane çizgi var. Oraya tıklayıp ondan sonra paketlerimi, yani test paketlerini işaretliyorsunuz veya tıklıyorsunuz. Buradan en aşağıya doğru iniyorum.
Bu arada buradan satın alma yapmayın. Aylık paketleri arkadaşlar. Hala Ar Ge çalışması devam ediyor. E, şu anda aktif değil. Geldik. Özel kredi miktarı satın alın. Burada bir test alacaksanız sadece bir kredi yazıyorsunuz. Eğer iki test alacaksanız iki kredi yazıyorsunuz. Toplam tutar burada yazıyor arkadaşlar. Krediyi satın al diyorsunuz. Geldik. Burada iki tane seçenek var. Kredi kartıyla öde veya havale E F T ile öde. Kredi kartıyla dediğimiz zaman burada kredi kartı bilgilerinizi giriyorsunuz ve bize herhangi bir şey sormanıza gerek yok. Hani nasıl olacak sınav diye. Hemen krediniz size yansıyacağı için almadığım testlerden deneme sınavlarınızı alabilirsiniz. Eğer havaleyle yapacaksanız arkadaşlar hemen havale E F T size vereceğimiz burada zaten gördüğünüz gibi I B A N numaramız var. Buraya yatırıyorsunuz. Yatırırken tabii ki adınızı soyadınızı yazabilirsiniz. Telefonunuzu yazabilirsiniz. Hani size daha rahat ulaşalım diye. Ayrıca yatırdıktan sonra arkadaşlar bize dekontu telefon numaramızın WhatsApp hattına atmanız gerekiyor. Atarken de size zahmet burada hesabım yazdığı zaman şurada üyelik kodu var. Bunu da bize atarsanız üyeliğinizi daha rahat bulabilirim. Şimdi devam edelim test paketlerinde. Diyelim ki havaleyle yaptınız. Dekontu bize attınız. Ondan sonra işleyiş nasıl olacak? Ondan sonra arkadaşlar biz işte otuz lira yatırırsanız bir kredilik, eğer altmış lira yatırırsanız iki kredilik size kupon kodu vereceğiz. Şurada gördüğünüz gibi kupon kodu yükle yazıyor. Burada altta da çıktı. Buna benzer kod vereceğiz size. Bir veya iki tane kod vereceğiz. Siz buraya kodunuzu yazacaksınız. Kuponu yükle dediğiniz zaman yüklenecek ve ondan sonra almadığım testlere girip deneme sınavlarını seçip yapabilirsiniz. Ee, eğer size verdiğimiz kodda yine böyle bir hata varsa arkadaşlar, bu kod daha önce kullanılmış diyorsa biz de yeniden irtibatta geçersiniz. Bir bakarız, analiz ederiz. Eğer bir sıkıntı varsa yeniden size kod veririz. Bunun dışında bir de nasıl alabilirsiniz? Hani buradan alamadınız. Bir de kendi sitemiz olan bilsem kitabı nokta com var. Instagram'da zaten oranın linki var arkadaşlar. Linkinden tıklayabilirsiniz. Veyahut hocam biz bilmiyoruz nasıl alacağız diye sormak isterseniz şöyle de yapabilirsiniz. Şuraya yazayım. beş yüz kırk bir sekiz yüz on yedi doksan sekiz elli bir arkadaşlar. Buradan da bize ulaşabilirsiniz. WhatsApp'tan yazın. Aramaları çok fazla açamıyorum çünkü arama kısmı çok olunca örnek olarak veli yirmi dakika yirmi beş dakika konuşunca bu sefer WhatsApp'a bakmaya sürem olmuyor. O nedenle genel itibariyle WhatsApp'tan yazarsanız sevinirim. Yeniden tekrarlayayım. beş yüz kırk bir sekiz yüz on yedi doksan sekiz elli bir. Instagram hesabımızı biliyorsunuz zaten. Hemen şuraya da yazalım.
Bilsem sınavı yazsanız da olur. Evet. Instagram hesabımız da bu. Burada zaten şu kısımda arkadaşlar Instagram'da biz size link de bırakacağız. Buradan linkten satın alma işlemi yapabilirsiniz. Direkt siteden alırsanız daha rahat olacaktır. Ee, bunun dışındaki sorduğunuz soruları genel itibariyle WhatsApp'tan sorarsanız daha hızlı cevap alacaksınız. Eğer bilsem kitabı nokta com'dan alırsanız kredi kısmını, o nedenle bize WhatsApp'tan yazarken ben bilsem kitabı nokta com'dan aldım veya bilsem sınavı nokta net'ten aldım diye bilgi vermenizi istiyorum arkadaşlar ki hani işlemlerimiz daha hızlı olsun. Ee, sınav esnasında da dikkat etmeniz gereken hususlar da var. Onu da söyleyeyim. Güvenlik açısından. Şimdi genel itibariyle örnek olarak kredimiz var mı bakalım önce. Kredimizi aldık kredi kartıyla veya kupon koduyla. Burada kredimiz yazması lazım. Benim beş kredim varmış. Almadığım testlere girdim. Denemelere tıkladım. Bakın burada iki tane testimiz var. Burada hemen bir tanesini alalım örnek olarak. Şunu aldım. Teste başladığı anda başlayacaktır. Burada dikkat etmeniz gereken birincisi testte hafıza soruları var. Hafıza soruları on saniye süren şekiller gösteriyor ve daha sonra da biraz önceki baktığınız şekil hangisidir diye soruyor ve dört tane şık çıkıyor. O nedenle süreli gördüğünüz zaman bunun hafıza sorusu olduğunu ve şekle dikkat etmeniz gerektiğini unutmayın. Ayrıca şunu da söyleyeyim, bir de hikaye sorumuz var. Hikaye sorusunda da bir metin var. Hikaye metni. Onu okuyacaksınız ve on tane en az o metinle ilgili sorular gelecek. Bu sorularda tabii e, süreler olabilir, hesaplamalar olabilir, renkler olabilir, isimler olabilir. Her şeyi sorabiliriz. O nedenle ince ayrıntısına kadar lütfen dikkat edin. Ee, bir de güvenlik açısından örnek olarak testi çözüyorsunuz. Çözerken otuzuncu soruya veya kırkıncı soruya geldiniz. İşte canınız sıkıldı, bir sayfayı açtınız. Yeniden soruya döndünüz. Burada güvenlik ihlali var diye e, bizim sistem hani kopya çektiğinizi düşünerek sınavı iptal edebilir. O nedenle sizden ricam sayfadan ayrılmadan e, soruların tamamını çözdükten sonra istediğiniz yerde istediğiniz sayfaya bakın. Ama soruların tamamını çözmeden farklı sayfalara girmeyin.
Evet, diyelim ki testimizi yaptık. Yaptıktan sonra cevap anahtarlarına durumuna nasıl bakacağız?
Şimdiden başarılar diliyorum arkadaşlar. Şimdi burada zaten aldığım testler kısmı var. Bu testi aldığınız için arkadaşlar aldığım testler, almadığınız testler yine almadığınız testlerin içinde kaldı. Hemen bakalım aldığım testler, denemeler. Burada anahtar kısmı var yeşil. Buna basarsanız arkadaşlar Cevap anahtarını görebilirsiniz. Hangisinin doğru, hangisinin yanlış, hangisinin yanlış yaptığınızı. Şurada üç tane çizgi var. Bu da aynı sınavı iki kere yapabiliyorsunuz. Hani her ihtimale karşı belki bir kazara kapatırsınız, internet gider, elektrik gider. O nedenle de iki kere yapabiliyorsunuz. Ortalamanızı bu şekilde görebilirsiniz. Analizi nasıl görecektiniz? Hesabı. Evet, kişisel analiz. Analizi çalıştır. Zaten şurada analiz yüklendi yazınca bunu kapatsanız da olur arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi nerede ne eksiğim var görebiliyorum. Burada iki sınav, üç sınav, dört sınav, on tane sınav olduğu zaman tamamen sizin nerede eksik olduğunuzu analiz edecek bir sistem. Hatta şöyle tabii tek sınav yaptık ama burada mesela diyor ki e, sınıf ortalaması kırk sekiz, senin ortalaman elli altı. Burada mesela on tane yirmi tane sınav olsaydı her hafta için burada sınıf ortalamanın da ve ayrıca kendi e, gelişimin grafiğini rahatlıkla görebilirdim. Bu da neydi? Böyle kategori kategori, yani bu gölge, matris hepsi için ayrı ayrı görebileceksiniz. Umarım güzel sonuçlar alırsınız. Ayrıca mülakat sınavına girmeyenler için de şimdiden başarılar diliyorum.